Kız düştü. Sanırım bizden biri bu. Kaldıralım yerden. Hadi hadi bir el atın hadi.
Hayır, dur bekle.
Hayır, dur bekle bekle.
Ha.
Ya, evet amca dur bekle bekle, elleme bak.
Yani evet amca
Dur gel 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 gel.
Hayır hayır dur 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 tamam tamam hadi hadi hadi.
Kendinden geçmiş baksana. Dur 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 sen dinle beni, gel buraya gel.
Tamam tamam.
Bak ne diyeceğim bekle bak, gerçekten kendinde değil yoksa niye böyle yatıp yuvarlansın değil mi?
Ne?
Söylesene abi ya.
Evet aynen, sanırım acemiydi. Neden böyle kendini rezil etsin?
Aynen öyle, senin Tanvi.
Ne?
Affedersin, senin Tanu, Tanu'nun arkadaşı.
Aa, doğru.
Evet kesinlikle.
Ancak Tanu'nun arkadaşı böyle bir şey yapabilir.
Ha, evet.
Arkadaşları da kendisi gibi.
Ha?
<laughs>
Her düğünde aynı rezillikler. Birinin yardım etmesi lazım. Ya bir yere yatırmak ya da evine götürmek gerek bunu. Tamam ben halledeyim, tamam.
Aynen öyle. Ya, yo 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 amca bekle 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 sen bekle, o benimle
Hayır hayır.
Sen de mi?
zaten değil mi? Evet benimle.
Nasıl yani?
Kız arkadaşı.
Evet evet, kız arkadaşım.
Kız arkadaş mı? Manpilete bak. <laughs> Ağırlık çalışmak için onu kaldırmaya mı karar verdin yoksa?
Saçma sapan konuşma amca. Bani teyzeyi arayacağım şimdi. Bekle biraz.
Hayır, arama.
Nerede telefon? Nerede bu? Telefonu bulayım.
Hayır.
Hayır hayır, dur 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 dur.
Telefonu bulayım arayacağım. Abi versene. Nerede telefon? Ha?
Taktı
Hayır, gerek yok.
Evet ver ver ver.
kafayı, arayacak Mani teyzeyi.
Tamam, boş ver, boş ver.
Dur ne oldu?
Aramadan kaç buradan.
Abi nerede telefon?
Hadi kaç buradan.
Tamam, arama.
Ha, evet.
Neyse, bunu da atlattık.
Evet.
Şimdi ne yapacağız? Araba lazım.
Hadi ama her şeyi sana ben mi söylemeliyim? Nişandan düğüne kadar ne gerekiyorsa hepsini hallettim. Hırsız oldum, kınayı çaldım, eve girdim, telefon çaldım falan. Şimdi yengemi kaçırmana yardım ettim. Ama ben sihirbaz değilim. Bir anda araba bulamam ki sana. Ne yapacağım ben? Söyler misin? Ne yapayım daha?
Lütfen bul bir şeyler, lütfen lütfen.
Düşünüyorum zaten, düşünüyorum.
Aa Yuvi, Tanvi'yi kaçırdık.
Ne?
Şimdi plan ne söyle?
Ne?
Aa, evet.
Kaçırdınız mı?
Ne?
Ne? Bu kadar şaşırmana gerek yok. Biz yeterince şok içindeyiz zaten. Plan nedir şimdi ha? Ne yapalım? Söylesen bize yapacağız. Buradan nasıl götüreceğiz?
Siz bana düğünden önce Tanvi'yi kaçıracağınızı söylediniz mi he?
Ha? Sana nasıl söyleyeyim, ben de bilmiyordum ki. O yüzden hadi düşünelim. Olan oldu artık. Bundan sonrasını planlayalım. Burada hiç araba yok.
Otopark alanı buradan uzakta. Bütün arabalar oraya park etti.
Tamam da ne yapacağız o zaman? O kadar yolu Tanvi'yi taşıyarak gidemeyiz ki.
Pavan.
Pavan?
Pavan?
Resmen farkında olmadan bize yardım etti. Hem de baksanıza bize ne kadar da romantik bir araba ayarlamış, gördünüz mü? Tanvi'yi götürmemi istiyor o da. Hem de çok romantik bir arabayla götürmemi istiyor.
Tamam araba çok güzel de Pavan'ın şoförü de orada. Yani onu nasıl halledeceğiz? Bunu düşündün mü acaba?
Benim bir fikrim var.
Söyle.
Dinliyorum.
Şimdi sen arabayı kullanabilir misin?
Aha. Tabii ki konu Tanvi olunca her şeyi yapabilirim. Arabayı da kullanabilirim.
Tamam.
Tamam o zaman. Düşünme işini bize bırak. Birazdan döneceğiz.
Tamam.
Sen burada bekle.
Ben geleceğim.
Hadi.
Tamam, ben buradayım.
Merhaba, bakar mısın? <laughs> İçeride düğün var.
Efendim?
Ne yapıyorsun burada? Sen de gelsene.
Evet, hadi gel, çekinme, gel içeri hadi.
Yemekler var, eğlence var içeride.
Hayır, ben burada iyiyim. İçeri gelmeme gerek yok. Patronum burada beklememi söyledi.
Hadi ama dinle bizi. Bizi zaten patron yolladı. Yemeğe davet etmemiz için. Bak sen erkek tarafısın, biz de kız tarafıyız. Yani seni burada bırakamayız değil mi? Her türlü ikram ziyafet var içeride. Hadi gel. Bizimle gel dostum, harika.
Israr ediyorum, hadi.
Evet hep beraber girelim içeri.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi gel sen de.
Hey.
Hızlı hızlı. Hadi hadi.
Tut, tut.
Ha, dur. Dikkat dikkat.
Tanvi, bu anları sonra hatırlayacağız, tamam mı? Şimdi gitmeliyiz ama.
Hadi abi, yakalanmadan gitmeliyiz. Hadi çabuk ol.
Tamam. Hadi, hadi gidelim.
İyi yolculuklar abi. Kendine dikkat et.
Hadi, kimseler görmeden uzaklaş buradan.
Aynen aynen abi.
Hazırım.
Yolun açık olsun. <laughs>
Yola koyulma zamanı. Dört nala ileri.
Güle güle. Hadi.
Güle güle.
Görüşürüz abi.
İşte bu.
Evet.
Çok güzel görünüyorsun. Resmen Amerikan güzeli.
Ay yani eğer sen de beni bu gelinlikle görse resmen delirir.
Şş, unut onu. Bahsetme ondan artık.
Unutmam mümkün değil. Hep aklımda. Beni seviyor, bana çok değer veriyor. Bir de Rishi'ye bak. Sözde benimle evlenecek ama aklı hala Tanvi'de.
Sahi mi?
Tanvi de az değil. Çok akıllı biri. Çelengi Pavan'ın boynuna taktı ama hüzünlü gözlerini Rishi'ye dikti. Görmüyor muyum sanki?
Aman bırak, bakarsa baksın, eline bir şey geçmeyecek. Bak ben Rishi ile sana bir film için bilet ayırttım. Kapalı gişe oynayan bir film. Siz de galasına gideceksiniz. Biliyorsun bütün süperstarlar filmde. Hayran olduğun bütün yıldızları orada izleyeceksin. Yönetmeni de ödüllü zaten. Bu gerçekten harika olacak. Aman tanrım. Filmi izlerken ikiniz de çılgınca eğleneceksiniz. Bak inan bana. Belki film Rishi'yi de tam bir rüyasından uyandırır. Hem ne dersin? Demek istediğimi anlıyor musun? Bak, uçak seni Amerika'ya uçururken aptal Tanvi burada sürünmeye devam edecek.
Evet, aynen öyle.
Ablaya Tanvi Pavan'la hele bir evlensin. Gör bak onlarla nasıl gülüyoruz. Kaderinde kim varmış? Amerikalı bir kısmet öyle mi? Ha? Mümkün mü bu ya? Ludhianalı bir katil neyine yetmiyor ki? <laughs> Sen şimdi düğünden sonra neler yapacağını düşünmelisin.
Ne demek ne yapacağım? Tabii ki balayına çıkacağım.
<laughs> Tabii bundan fazlası da var. Şimdi biraz daha düşün bakalım. Amerika Bankası'nda kendine ait bir hesabın olacak.
Tanvi'de de yerel bir bankanın hesap cüzdanı olur. İçinde binlerce rupiyle.
Hey, senin peşinde 2000 Amerikalı sıraya girecek.
Ve Sandy de en önde olacak. Orada değilse bile ben onu götürürüm. Diğer çocuklar da çok yakışıklı olmalı.
Tanvi de bu sırada Saloni belasıyla uğraşsın.
Ah, düşünsene, belki benim Rishi'nin de böyle ilişkileri olur.
Yani?
Yani en azından ben de kendi hayatımı yaşarım, öyle değil mi?
Bunları bırak lütfen, sen milyonları düşün. Yaşayacağın saray gibi evi düşün.
Bu sırada Tanvi Mumbai'de sıradan bir evde kalır.
Senin hizmetinde bir sürü kişi çalışacak.
Aynen, Tanvi'nin kendisi hizmetçi zaten, köleliğe devam eder.
Sen gerçekten Tanvi'den hiç hoşlanmıyorsun.
Hem de hiç, gözlerini yerlerinden çıkarasım geliyor. Onları hep Rishi'ye bakmaya kullanıyor.
Oo, yani demek istediğin şu mu? Tanvi'nin mahvolduğunu görmek seni mutlu edecek. Buna şahit olmak istiyorsun.
Sadece şahit olmak değil, bunu yapan olmalıyım.
O zaman hadi gel de onun Pavan'la evlenmesini izleyip mutlu olalım. Hem var ya, bu düğünden sonra zaten Tanvi'yi neyin beklediğini biliyoruz.
Hayatı mahvolacak.
Hayatı mahvolacak.
Hadi.
Hadi hadi hadi.
<laughs>
İşte Tanvi geldi.
Ah şükürler olsun. O kadar tiyatrodan sonra her şey yoluna girdi. Pavan'la Tanvi evlendikten sonra artık dert etmemiz gereken hiçbir şey kalmayacak. Tanvi hayatımızdan tamamen çıkacak.
Tanvi, seni bekliyorduk burada. Biraz geç kaldın. Neden örtüyü bu kadar indirdin? Buna gerek yok ki, rahatsız etmesin seni.
Manfred'i dinlerken aklım neredeydi acaba? Gelinin yerine geçmek de nedir? Yakalanacağım kesin. Sesimi çıkarmadan nasıl cevap veririm?
Bayan Savitri, bunlar bizim aile geleneğimiz.
<laughs>
Tam bir geleneklerimize önem veren modern bir kızdır efendim. O yüzden böyle giyindi. Hadi gidelim.
Çok susadım, hemen su istiyorum, su.
Şurada.
Su, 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 su.
Mabire.
Evet.
Halıda sarılı kızın Tanvi olduğundan emin misin?
Ya %100 eminim. Niye soruyorsun ki bunu?
Gel buraya. Bu kim o zaman?
Küçük olan.
Ne?
Yani Tanvi'nin küçük kız kardeşi. Sen merak etme, sıkıntı yok. Bak Tanvi'nin gelinliğini giymesi ve Pavan'ın yanında oturmasını söyledim, tamam mı? Yapacak.
Ne?
Merak etme, zaman kazanmalıydık, tamam mı? Bak Rishi'nin kaçmasını sağlamak için bu, anladın mı beni?
Nikah onunla kıyarlarsa ne olacak?
Evet.
He?
Oh. Nikah kıyarsa mı? Hiç aklıma gelmedi bu. Planda bu yoktu ki.
Tanrım, umarım Saloni'nin kuması olmaz.
İşte mandapta gelinlikle oturuyorum. Rishi ve Tanvi kaçabildiler mi acaba?
Gerçekten mi? Siz akılsızlar, Tanvi'yi kaçırmak lazım. Başından beri söylediğim buydu. Üçünüze de söyledim. Sonunda benim dediğime geldiniz ama.
Evet babaanne.
Aa, neyse boş verin. Plan işe yaradı demek. Hiç olmamasından iyidir. <laughs> Bana bakın. Keyfimi kendime saklamam gerek. Eğer Rano beni görürse bir şeyler karıştırdığımı sezer. <laughs> Bundan dolayı ortalıklarda görünmemem gerekiyor. Tekrar geri geleceğim. Şimdi gitmem gerek. Dikkatleri hiç üzerime çekmeyeyim. Hadi görüşürüz.
Babaanne...
Hey, var ya, umarım gidip millete duyurmaz olanları mahvoluruz.
Olamaz. Olamaz, biteriz biz. Bütün emeğimiz çöpe gider. Babaannem saatli bomba gibidir. Her an elimizde patlayabilir. Ha, ne yapacağız şimdi, söyler misin bana? İşler kontrolden çıkıyor. Bir şeyler yapmalıyız. Dur dur bekle.
Ne oldu?
Şimdi bak, böyle onu bırakamayız değil mi? Ne olacak ona?
Şöyle yapalım.
Ha.
15 dakika bekleyip gidelim.
Neden ki ya?
Of akılsız, dinle beni. Diyelim ki 15 dakika daha bekledik. Rishi ve Tanvi daha da uzaklaşacaklar. Eğer bizimkiler onları yakalarsa düğünleri hemen zorla yaparlar.
Haklısın.
Hadi gidelim.
Hadi hadi.
Affedersiniz. Kimsiniz? Sizi kim davet etti?
Tanrı misafiriyim ben. Yeterli mi?
Saçma sapan konuşuyor. Deli midir nedir? Tanrı misafiriymiş. Düğün bu, sadece davetliler var. Ne işi var bu kadının? Yemek falan mı istiyor? Gidip kontrol edeyim.
Kızlar neden gülüyorsunuz? Ah Tanu kızım, neden buraya geldin? Odana gitsene. Hadi git de dinlen kızım, bu törenler uzun sürüyor. Dikilip izlemek yorucu olur. Burada beklemeyin. Hadi geçin içeri hadi.
Tamam teyze, kardeşim evleniyor ya. Onu gelinlikle görmek istedim. Onu çok seviyorum.
Tamam anlaşıldı.
Manfred beni bugün evlendirmeyi aklına koymuş. Gelin gibi giyinip oturduğumu bilmiyor mu? Beni buraya gönderen de o. Nerede o akılsız? Ne zaman gelip bana işaret verecek? Hadi ama artık gelsin de şuradan çıkayım. Çok daraldım. Bitsin artık bu iş.
Açıkçası Bayan Ranu, ben gerçekten bugün çok mutluyum.
Ben de Bani.
Ben de mutluyum. Size bir şey söyleyeyim mi?
Biliyor musun Bayan Ranu? <laughs> Bugün için çok heyecanlandım. Bir an gerçekten evlenebilecekler mi diye endişe ettim. Ama şükürler olsun bugünleri de gördük. Tanvi geldi ve oturdu bile.
Hayır, hayır, hayır. Kader sizi yendi bile. Size sadece acıyorum. Kötü kalplisiniz.
Manfred, o ne söyledi? Aa, anlayamadım hiç Manfred. Ortağın nerelerde senin? Nerede Rishi?
Rishi mi? Ya ne?
Rishi galiba kıyafet odasında. Orada gördüm onu.
Evet, kıyafet odası, evet.
Orada istediği kadar kalabilir. İstediğini elde edemeyecek artık. Pavan ve Tanvi'nin evlenmelerini izleyemez. Bırakın orada kalsın.
Şimdi gelinin sağ elini damadın sağ elinin üstüne koyması gerekiyor.
Baksana, 20 dakika bitti mi?
Hayır, neden?
Görmüyor musun, eğer bu evlilik gerçekleşirse beni mahveder. Yani Tanvi de canımı okur. İkisinin de çenesinden hayatımın sonuna kadar kurtulamam. Lütfen kurtar beni, lütfen.
Sakin ol, tamam mı? Halledeceğiz.
Neden elini uzatmıyor ki?
Tanvi'ye kim olduğumu göstermenin vakti geldi artık. Bugüne kadar ona yeterince nazik davrandım. İşleri düzeltmem gerekiyor. Yoksa bu davranışlarıyla beni sonunda deli edecek.
Hadi.
Gelin hanım, elini uzatır mısın?
Beni küçük düşürmeyi çok seviyorsun değil mi? Herkesin beklemesine rağmen elini bir türlü uzatmadın. Böyle yanlış davranırsan sonuçlarına katlanmak zorunda kalacaksın. Ayrıca hala aklında Rishi var değil mi? Onu unutsan iyi olur. Düğünden sonra sadece ben olacağım. Benim kurallarıma uyacaksın. Benim ve Saloni'nin kurallarına. Anlaşıldı mı? Eğer karşı çıkarsan sonuçları ağır olur. Umarım iyice anlayabilmişsindir. Bunları sakın aklından çıkarma.
Hey! Kapa çeneni artık. Terbiyesiz adam. Ne yapacaksın ha? Ablam senin kölen mi? Neler söylüyorsun böyle?
Sen! Tanvi nerede? Nerede benim müstakbel karım?
Müstakbel karın senin karın olmayacak. O kaçtı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.